Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nün pide, lahmacun, börek gibi ürünlerin çiğ ürün harçlarından numune alınmaması yönündeki kararını iptal etti. Talimat vatandaşlar tarafından tepki çekmiş, gıda güvenliği açısından tartışma yaratmıştı.
Bu kontrol altında olması lazım ya. Yani Müslüman bir ülkede yaşıyoruz yani.
Bu sahtekarlık önünü açar, hastalığın önünü açar, gıda zehirlenmesinin önünü açar. Eğer bu doğru ise.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, gıda talimatının kamuoyunda yanlış anlaşıldığını belirterek, bugüne kadar nasıl yapılıyorsa, ne denetimi yapılıyorsa yine aynısı yapılacak, dedi.
Bir iç talimatın kamuoyu tarafından yanlış anlaşılması var. Bunu haklı görüyorum açıkçası. Her yıl yaklaşık 2 milyona yakın gıda denetimleri oluyor. Bütün ekiplerimiz sahada.
GıdaMühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Uğur Toprak, genelgenin açtığı tartışmayı değerlendirdi.
Hem gönderilen talimat hem de basın açıklamasının dili ne yazık ki anlaşılabilir değildi. Özellikle bu enflasyonist ortamda, gıda enflasyonunun oldukça yüksek olduğu bu ortamda, yurttaşın alım gücünün hemen hemen her ay düştüğü bir ortamda taklit ve tağşişlerle ilgili ne yazık ki ürünlere sıkça rastlayabiliyoruz. Taklit tağşişle ilgili listelerin yayınlanması rafa kalktı gibi bir durum oldu. Çünkü o tarihten sonra sadece bir ifşa listesi yayınlandı. Ve bu ifşa listelerine baktığımız zaman da hileli ürünlerin genellikle zeytinyağı, et, et ürünleri, süt, süt ürünleri başta olduğunu görüyoruz. Et ve et ürünleri kısmına baktığımız zaman, incelediğimiz zaman da eski listeleri
Toprak, yanlış anlaşıldığı ifade edilen kararın resmi olarak da düzeltilmesi için bakanlığa çağrı yaptı.
eskiden nasıl uygulandıysa aynı şekilde uygulanmaya devam edeceğini söyledi. Ama bunun bir röportaj gibi değil, gene anlaşılabilir bir şekilde bir genelgeyle 81 ile gönderilmeli ve bu basına da bu şekilde duyurulması lazım. Çünkü Tarım ve Orman Bakanlığı'nın en önemli görevlerinden bir tanesi yurttaşın sağlıklı ve güvenli gıdaya ulaşması için gerekli denetimleri yapması, gerekli analizleri yapması ve bunun sonucunda da uygunsuz olan ürün ve firmalara da gerekli cezai işlemleri uygulaması.